Kripto Paracım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi sizlere Binance TR'deki bakiyemizi nasıl ikiye katlayacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, Binance TR yeni bir kampanya başlattı. Bu kampanyada arkadaşlar ikinci yılına özel cüzdanlarınızı ikiye katlama. Yani arkadaşlar ne kadar para yatırırsanız yatırın bu cüzdanlarınızı ikiye katlama şansı veriyor bizlere arkadaşlar. Yani cüzdanımızda 500 TL var. Etkinlik sonunda bunu 1000 TL'ye çıkarma şansı veriyor bize. Peki bu kampanyadan nasıl faydalanacağız? Hemen ayrıntılara geçelim. Binance TR cüzdanınızı ikiye katlıyor. 500.000 TL ödül havuzundan pay kazanın. Değerli Binance TR kullanıcıları, Binance TR ikinci yıl dönümü şerefine topluluğumuz için eşsiz bir etkinlik sunuyor. Etkinlik dönemi boyunca 3 gün alım satım yapan şanslı kullanıcılar cüzdanlarını ikiye katlama şansı elde edecek. Yani arkadaşlar 3 gün kampanya dönemi boyunca 3 gün, kampanya dönemi yaklaşık 15 gün falan, 2 hafta sürecek. 15 gün içinde 3 kere alım satım işlemi yapınca bize cüzdanı ikiye katlama şansı verecek. Herkes katlayamayabilir ancak katılınca cüzdanımızı katlama şansımız var. Katılmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Nasıl katılırım? Etkinlik dönemi boyunca en az 3 farklı günde TR işlem çiftlerinde en az 100 TL değerinde kripto alım veya satımı gerçekleştirin. Arkadaşlar 15 gün var. Herhangi 3 günde 100 TL'lik alım veya satım yapmanız yeterli olacaktır. Etkinlik dönemi boyunca Binance TR hesabınızda biriktirebildiğiniz kadar kripto biriktirin. Arkadaşlar yani biriktirebildiğiniz kadar, çünkü güzel bir şans. Ne kadar para atarsanız onun iki katını size verecek Binance TR. Bu kampanyada katılmak güzel olur. Paramızı ikiye katlamak için. Binance TR gerektiğinde katılım şartlarını ve etkinlik kurallarını değiştirme hakkını saklı tutar. Katılım formunu dolduran ve görevleri en az 3 farklı günde TR işlem çiftlerinde en az 100 TL değerinde kripto alım veya satımı yerine getiren kullanıcıların bir sıra numarası olacaktır. Formdan birden fazla kez girilen Binance TR kullanıcı kimlik numaraları otomatik olarak diskalifiye olacaktır. Kazanılanlar Binance TR Telegram kanalımız üzerinden canlı olarak bot ile seçilecek ve duyurulacaktır. Ödüller etkinlik bittikten sonra 15 gün içinde dağıtılacaktır. En az 3 farklı günde belirtilen miktarda alım satım yapmayan kullanıcılar ödüle hak kazanamayacaklardır. Seçilen kullanıcıların her birinin cüzdanındaki 15 günlük ortalama bakiye ikiye katlanacaktır. Maksimum ödül havuzu 500.000 TL'dir. Havuz tükendiği takdirde ödül dağıtımı sona erecektir.
Yani arkadaşlar hemen kısaca bahsetmek istiyorum. Bize bir form veriyor. Bu formun linkini açıklama ve yorumlar kısmına bırakacağım. Bu formdan formu dolduracaksınız arkadaşlar. Sonra kampanya dönemi boyunca 3 kere 100 TL üstünde alım satım yapacaksınız. 3 gün içinde yapmanız yeterli olacaktır. Ondan sonra şanslıysanız eğer Telegram grubundan gelip öğrenebilirsiniz kazanıp kazanmadığınızı. Yani bolca para biriktirmeniz gerekmekte. Ne kadar para biriktirirseniz sizin için o kadar iyi olacaktır. Daha fazla kazanç elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Videoda belirttiğim herhangi bir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bütün yaptığınız işlemlerden sizler sorumlusunuz. Ben sadece sizlere kampanyayı tanıtıyorum. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.